Geceleyin etrafınızı saran o ürkütücü sessizliği hiç hissettiniz mi? Tıpkı soğuk bir battaniye gibi. Peki ya o karanlıkta bir şey gizleniyorsa? Cinler. Yüzyıllardır fısıldanan efsanevi yaratıklar. Ama bunlar sadece masal mı, yoksa içinde ürpertici bir gerçek mi var? bin dokuz yüz otuzlarda küçük bir Anadolu köyünde bir adam geceleyin garip bir ses duymuş. Sesi takip etmiş ve bir daha hiç geri dönmemiş. Köylüler yerde sadece daireler ve tuhaf işaretler bulmuşlar. O zamandan beri herkes geceleri o bölgede bir şeylerin dolaştığına inanarak kapılarını sıkıca kilitliyor. Kimileri cinlerin görünmeyen bir boyutta yaşadığını söylüyor, kimileri de karanlık niyetleri olan gölge figürler olduklarını iddia ediyor. Efsane mi, gerçek mi? Kesin olan bir şey var. Onları davet etmek istemezsiniz. Çünkü davet edilen bir cin asla gitmez. Yani bir dahaki sefere karanlıkta yalnız olduğunuzu düşündüğünüzde, gerçekten yalnız mısınız? Belki de, sadece belki de bir çift göz sizi izliyordur. Karanlıktaki fısıltılar sizi korkutuyorsa beğenip abone olun. Daha fazla cin hikayesi mi istiyorsunuz? Yorum bırakın.